Merhabalar. Uzun zamandır konuşmak istediğim ama böyle bir video hazırlamak için fırsat bulamadığım bir konu var. Şimdi, projelerle ilgili konuştuğum zaman, bir yerde bir konu açıldığı zaman projelerle ilgili genellikle bana söylenen şeylerden bir tanesi fikir bulmakla ilgili. Çünkü çok doğal olarak eğer bir fikrimiz yoksa nasıl proje yapacağız haliyle. O nedenle fikir bulma kısmı bir projenin en önemli ve buna karşılık olarak en de zor kısmı olarak görülüyor. Yani çok haksız değil bunu düşünen kişiler ama benim görüşüm birazcık farklı. Bana göre fikir bulmak bir projenin daha kolay kısımlarından bana göre. Çünkü bir kere bir öğrencilerimizle bir proje fikri oluştururken genellikle beyin fırtınası yaparız. Beyin fırtınasında ortaya her türlü fikir atılır. Hiçbir fikir eleştirilmez. Hepsi not alınır. Daha sonra uygulanamayacak olan, mantıklı gelmeyen, bilimsel gelmeyen fikirler elenir. Ve bu şekilde sona kalan fikirler arasından bir seçim yapılabilir. Bunun dışında proje fikri için bizden beklenen, lise düzeyi için konuşuyorum elbette. Lise düzeyinde bir proje fikri için bizden beklenen temel şey şu. Ölçülebilir, karşılaştırma yapılabilir, sonuç üretebileceğimiz şeyler bize lazım. Çünkü tabii biraz alanımdan dolayı fen bilimleri üzerine konuşacağım. Fen bilimleri ve matematik üzerine. Çünkü fen bilimi ve matematik projelerinde genel olarak bizden beklenen bir tablo oluşturabileceğimiz, bir grafik üretebileceğimiz ve buradan bir sonuç çıkarabileceğimiz çalışmalar bize lazım. Bunları yapabileceğimiz, bunları yapmayı sağlayacak fikirler bize lazım. Tabii bu yalnızca sayısal alanlar için geçerli değil. Siz hangi alanda olursanız olun bir anket çalışması yaptığınızda bu anketten bir grafik çıkarabilirsiniz. Ve bu grafikten bir yorum yapacaksınız. Bir inceleme projesi yazmıyorsanız eğer, hangi alanda olursanız olun bir araştırma ya da bir tasarım projesi yaptığınızda yaptığınız çalışmalar sırasında bir karşılaştırma, bir veri toplama yapabilirsiniz ve bu verilerin grafik ya da tabloyla karşılaştırması bir sonuca ulaşacaksınız. O zaman bunları yapabildiğimiz her fikirden bir proje çıkarabiliriz. Ortada bir şey vardır. Bunun üzerinde değişiklikler yapabiliyorsak bu bir proje fikridir. Şimdi birkaç örnek üzerinden, mesela benim zaman içerisinde bulduğum ve not aldığım bazı örnekler üzerinden bakarsak daha iyi anlaşılabilir belki. Şimdi burada benim son bir iki yılda yani projelerle biraz ciddi ilgilenmeye başladığımdan beri not aldığım bazı fikirler var. Mesela ilk fikirlerimden bir tanesi, tabii bunlar biraz kimyacı olduğum için kimya üzerine daha çok olacak ama başka tür fikirler var. Birazdan konuşacağız. İlk aklıma gelen fikirlerden bir tanesi roket yapımı üzerineydi. Çünkü bir roket yapmak için sizin bir yakıta ihtiyacınız var. Bir de bir patlayıcı maddeye ihtiyacınız var. Genellikle çok basit bir şey olarak siz şekere bir patlayıcı madde koyarsanız, bunları güzelce karıştırırsanız ortaya katı bir madde elde ediyorsunuz. Bu katı maddeyi bir tüpe doldurursanız ve yakarsanız bu tüpün havalanmasını sağlayacak. Orada oluşan patlama tüpün havalanmasını sağlayacak. Yani siz bir anlamda roket yapıyorsunuz. Şimdi burada neyi değiştirebiliriz? Kullanabileceğimiz şeker türü bizim değiştirebileceğimiz, ölçebileceğimiz şeylerden bir tanesi. Çünkü şeker biz günlük kullanımda işte toz şeker, küp şeker olarak görsek de bunlar kimyasal olarak aynıdır. Ama kimyasal olarak farklı şekerler de vardır. Şimdi farklı şekerler varsa ben bunların roketimdeki etkisini inceleyebilirim. Acaba bir fark edecek mi? A şekeri ile B şekerini, C şekerini kullanmak arasında bir fark olacak mı? 3 farklı roket yakıtı hazırlarım. Bir tanesine A şekerini, birine B şekerini, birine C şekerini koyarım. Ve patlama olayında, roketin havalanma olayında bir fark olup olmayacağını ölçebilirim. Bunu bir grafiğe koyabilirim. İşte bir ölçüm yapabiliyorsam bu bir proje fikridir. Yine farklı patlayıcılar var. Patlama etkisi değişebilen.
Bunları deneyebilirim. Hangisi roketin daha çok havalanmasını sağlayacak? Maliyet analizi yapabilirim buradan. Bunlar hep ölçebileceğim şeyler olduğuna göre bu bir tasarım projesi ya da bir araştırma projesi olarak ben bunu sunabilirim. Bu benim geçen yıl içerisinde yaptığım bir proje aslında. Zerdeçal bitkisi içerisinde kurkumin denen bir madde. Bunun bakterilere karşı etkili olduğunu bulmuşlar. Da şimdi farklı farklı bakteriler var. Acaba bunların hepsine karşı etkili mi? Bunu deneyebilirim. Çünkü karşılaştırma yapabiliyorsam bu bir proje fikridir. O zaman ben bu kurkumin maddesini bir şekilde zerdeçal içerisinden alırım kimyasal olarak. Sonra farklı ortamlardan bakteriler alırım. İşte tutma yerlerinden, kapı kolları vesairelerden alırım. Tuvalet gibi yerlerden alırım. Yerden alırım. Vesaire vesaire. Bunlar üzerinde deneyebiliriz. Bunlar farklı farklı bakteriler üzerinde biz bu maddenin etkisini deneyebiliriz. Oradan bir karşılaştırma, bir grafik ve bir sonuç, bir yorum yapabiliriz. Bir iki ay kadar önce aklıma gelen bir fikir. Şimdi kimyacı olarak tabii sabun. Kimyacı deyince genel olarak bizde aklımıza sabun geliyor. Adile Naşit Münir Özkul filmi yüzünden. Biz de tabii kimyacı olarak yıllardır ben sabun yaparım, yaptırırım öğrencilerime, gösteririm sabun yapımını. Ama ilk kez bu yıl aklıma şöyle bir fikir geldi. Şimdi kimyada ortamın durumuna göre renk değiştirebilen bazı maddeler var. O zaman ben bu maddeyi sabuna koyarsam, sabun yapımı sırasında ortamın durumuna göre renk değiştirebilecek bir sabun yapabilir miyim? Daha önce hiç denemedim. Yıllardır sabun yaparım ama böyle bir fikir yeni geldi aklıma. Ne olur? O zaman ben buradan bir tasarım projesi ortaya koyabilirim. Farklı bu renk değiştirebilen indikatör maddelerinden denerim. Birincisi, renk değiştirme gerçekten oluyor mu? Bunu ölçebilirim. İkincisi, hangi indikatör daha etkili, daha verimli olacak? Bunu ölçebilirim. Bu şekilde bir proje sunabilirim. Şimdi bu mesela geçen yıl gördüğüm bir şey. Kimyada ve biyokimyada bazı şeyleri, mesela kir, kan vesaire bir şeyleri, bir sıvının içerisindeki katı şeyleri dibe çökmesini sağlamak için kullandığımız bir cihaz var. Bir kişi bunu evde küçük bir türünü yapmış ama kendi yapmış. Bu şekilde küçük bir makine, bir çevirme kolu var. Bunu çevirdikçe Oradaki tüpleri döndürüyor ve içindeki katıların dibe çökmesini sağlıyor. Bu şekilde bir yöntem. Şimdi normalde bunu yapan cihazlar pahalı cihazlar. Hani bir liseye alabilmek için çok pahalı cihazlar genel olarak. Ama böyle bir makineyi biz yapabilir miyiz? Ne kadar yapabiliriz? Ne kadar etkili olacak? Bunlar araştırılabilecek, ölçülebilecek şeyler. Haliyle bir proje fikri. Şimdi şunu okuyunca sorabilirsiniz. Serkan Hocam, sen kimya öğretmenisin. İngilizce ile ilgili şey nereden çıkıyor? Siz bir kuruma bir proje fikriyle başvurduğunuz zaman kimse sizin ne öğretmeni ya da öğrenciyseniz hangi alanda öğrenci olduğunuza bakmaz. Siz bir sayısal öğrencisi olabilirsiniz ama İngilizce ile ilgili, İngilizce diliyle ilgili bir fikriniz vardır. Bir proje yazabilirsiniz. İlla dil bölümü öğrencisi olman gerekmez. Sözel bölüm öğrencisisindir. Matematikle ilgili ilgin vardır. Matematikle ilgili bir proje fikri aklına gelebilir. Kimse sana önce eşit ağırlık ya da sayısal öğrencisi ol, ondan sonra yaz demez. İngilizce öğretmenisinizdir. Edebiyatla ilgili bir fikriniz vardır. Bir proje yazabilirsiniz. Kimya öğretmenisinizdir. Fizikle ilgili, tarihle ilgili bir fikriniz vardır. Proje yazabilirsiniz. Siz bir kuruma proje başvurusunda bulunduğunuzda onların bakacağı şey şu olacaktır. Projeniz bilimsel mi? Yönteminiz mantıklı, tutarlı mı? Bilimsel mi? Çıkmasını beklediğiniz sonuçlar kullandığınız yöntemden çıkabilir mi? Bunlara bakıyorlar. İngilizcem iyidir. İngilizce şeyler okumayı severim ve bir kitap, bir yazı okurken aklıma gelen bir fikir oldu bu. İnternette bir sürü sözlük var. Tureng.com var. Google Translate var. Sesli sözlük var. Red House var. Var, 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 var. Bir sürü İngilizce, Türkçe sözlük var. Da bunların hepsi bir sözcüğü aynı şekilde çeviriyor mu? Bir sözcük yazdığınız zaman size farklı farklı sözcükler verecek. Bazen aynı anlama gelen, bazen yakın anlamlı, mecaz anlamlı vesaire. Bana ilk önerdiği ne kadar doğru? Başka bir sözlükte yazdığım zaman şimdi farklı bir şey çıktı. Burada time sözcüğünü yazdığım zaman Google Translate bana önce zaman sözcüğünü önerdi. Tureng ise öncelikle Kez, kere sözcüklerini önerdi. Şimdi o zaman ben bunları kullanarak bir çeviri yaptığımda, mesela kısa bir şey, bir çocuk kitabı. Çeviri yaptığım zaman bu sözlükleri kullanarak yaptığım çeviri birbirinin aynısı olmayacak. Hangisi daha etkili, hangisi daha verimli, hangisinden daha güzel bir sonuç, bir ürün çıkacak? Bir ölçüm yapabiliriz. Tablo oluşturabiliriz. Sözcük doğruluğunu, sözcük çeviri doğruluğunu ölçerek, uygunluğunu ölçerek. O zaman biz bir tablo ya da bir grafik oluşturabiliriz. Nedir bu? Bir proje fikridir. Alanımla ilgili, kimya ile ilgili bir şey. Kafein. Biz evet severek kullanıyoruz. Özellikle uykumuzu açsın diye. Gece bir akşam biraz daha oturalım diye. Ama kafein böceklerde zehir etkisi yapan bir maddedir. Ben öncelikle şuna bakabilirim. Farklı bitkilerde kafein var, farklı miktarlarda var. Hangisinden daha verimli kafein alabilirim? Hangisinde kafein daha çok? Buna bakabilirim. Bu kafeinden böcek öldürücü bir sprey hazırlayacağım. Ve koyduğum kafein miktarı böceği öldürme hızını ne kadar etkileyecek? Nasıl etkileyecek? Farklı böcek türlerinde nasıl etki göreceğim? Mesela bir hamam böceğine etkisi 10 saniyeyken bir gümüşçün böceğine 5 saniye mi olacak? 15 saniye mi olacak? Nasıl farklı? Buradan bir karşılaştırma, bir ölçüm yapabilirim. Nedir? Bir proje fikridir. Yine bu güzel, eğlenceli, hoşuma giden konulardan bir tanesi. Mesela Breaking Bad dizisinde de geçiyormuş böyle bir şey. Bazı asitler etleri, kasları çok etkili bir şekilde parçalayabiliyor. Bazı asitlerse hiç zarar vermiyor ya da çok çok az zarar veriyor. O zaman benim kurtulmam gereken bir et parçası varsa, nereden bulduğumuzu sormayalım o eti. Hani ya da etin neleri içerdiğini konuşmayalım. Kurtulmam gereken bir et parçası varsa hangi asiti kullanmalıyım? Burada karşılaştırabileceğim şeyler farklı asitlerin etki gücü, eti parçalamadaki hızı. Çünkü eti daha iyi parçalıyor olabilir ama belki daha yavaş parçalıyordur. O etten çabuk kurtulmam gerekiyorsa herhangi bir nedenden dolayı uzun sürede parçalayan daha verimsiz olacaktır. Hangisi daha pahalı? Çünkü çok etkiliyse ama çok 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 pahalıysa, diğerlerine göre 10 kat pahalıysa Verimsiz olacaktır. Biraz daha ucuz, biraz daha etki gücü az olan bir şey kullanabiliriz. Bu etten kurtulmak için gibi. Bu şekilde ölçümler yapabilirim. Ölçüm yapabiliyorsam tekrardan bir proje fikridir. Bu yine hoşuma giden konulardan bir tanesi. Şimdi oyun oynamayı seven biriyim ve telefon oyunlarını çok sevmesem de sevdiğim bir telefon oyunu Plague Inc. isimli bir hastalık oyunu. Şimdi bu oyunda siz bir hastalığı kontrol ediyorsunuz. Hastalığı bütün dünyaya yaymaya çalışıyorsunuz. Çok gerçekçi modellerle yapılmış. Oyun mesela sürekli güncelleniyor ve ülkelerin mevcut nüfusları kullanılıyor. Bilim adamlarıyla birlikte hazırlanmış. O nedenle farklı hastalıkların yayılım hızları oldukça gerçekçi bir şekilde yapılmış. İşte bakteriler, virüsler vesaire vesaire vesaire. Biz bir hastalığın dünya üzerinde nasıl ya da Türkiye'de olabilir, ülkemizde de başlayabiliriz. Ülkemizde nasıl yayılabileceğiyle ilgili bir modelleme yapabiliriz. Eğer bu hastalığın yayılmasını engelleyecek hiçbir kısıtlama yoksa ne kadar zamanda bütün Türkiye'ye yayılır? Ne kadar zamanda bütün dünyaya yayılır? Bunlar matematiksel hesaplamalar, fonksiyonlar vesaire içeren şeyler. Benim çok ilgi alanım değil. Bunu bir yalnızca ilgilendiğim için bir fikri olarak yazdım. Ama ilginç bir konu. Sonuçta siz bir matematiksel model hazırlayabiliyorsanız buradan ölçümler yapabilirsiniz. Buradan grafikler hazırlayabilirsiniz. Farklı hastalıklar için farklı yayılım hızları olacağı için farklı modellemeler yapmanız gerekecek. Bunları karşılaştırabilirsiniz. O zaman buradan çok güzel bir proje çıkabilir. Son olarak, şimdi bu birkaç ay önce bir film izlerken öncelikle aklıma gelmiş bir fikir. Farklı bilimleri de içeren bir fikir. Özellikle bilim kurgu filmlerinde ya da fantastik filmlerde ya da işte uzay yolu gibi, evet, bilim kurgu şeylerinde bir sürü şeylerden söz ediliyor. Bilimsel açıklamalar yapılıyor bir şeyi izleyiciye anlatmak için. De bunlar ne kadar gerçekçi, ne kadar mantıklı? Ya da bazı başka şeyler, mesela çok basit bir şey. Eminim ki aklınıza gelir. Bir kişi suda boğuluyordur. Suda boğulurken sesler çıkar ondan. İşte şeklinde. Bunlar gerçekçi mi? Acaba bunu ben bir maket, bir modelle böyle bir sesin çıkıp çıkmayacağını gösterebilir miyim? Şeklinde bir tasarım projesi yapabilirim. Ya da bir araştırma yapabilirim. Acaba gerçekten boğulan kişiden böyle bir ses çıkar mı?
Başka bir şey mesela Geleceğe Dönüş 2 filminde izleyenler eminim ki hatırlar. Uçan kaykay vardı. İşte yolda uçabiliyor ama suyun içine geldiği zaman karakterimiz suyun yüzeyinde uçan kaykay havada durabiliyor ama gidemiyor. Şimdi neden? Bunu bir yerden bulabilir miyiz? Bunu bir şekilde deneyebilir miyiz? Bir fikir. Ant-Man filminde filmin yan karakterlerinden olan Hank Pym işte Pym parçacıkları diye bir şeyi buluyor. Bu Pym parçacıkları atomlar arasındaki boşluğu küçülterek işte Ant-Man'in küçülebilmesini ya da büyüyebilmesini sağlıyor. Şimdi atomlar arasındaki boşluğu gerçekten küçültebilseydi bunun etkileri filmdeki gibi olmayacaktı. Gerçek etkisi ne olacaktı? Araştırabiliriz, bulabiliriz. Bu mesela benim düşünüp bulduktan sonra rahatsız eden bir şey. Her duyduğumda. Zombi filmlerinde seveni vardır, sevmeyeni vardır ama eminim ki şunu herkes bilir. Zombi filmlerinde bir zombi ortaya çıktığı zaman yaptığı bir şey vardır. Ellerini böyle öne atar diye karakterimize yaklaşır genellikle. Ama bu kişi ölü. Ölüden ses çıkar mı? Yine bir araştırması vesaire yapabilir ve bu şekilde hani birkaç filmdeki bu tarz bilgileri toplayarak bir proje haline getirebiliriz. Tekrardan bundan bir araştırma projesi de olabilir. Bir model, maket bir şey yapabiliyorsak, mesela bu zombi için ya da boğulma için bir tasarım projesi olabilir. İşte yalnızca filmlerdeki işte şu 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 filmlerde şöyle olmuştur, bunlar şu yüzden yanlıştır falan diyeceksek bir inceleme olabilir. Bu şekilde farklı projeler çıkabilir böyle bir fikirden. Yani demek istediğim şu. Biz bir şeyler biliyoruz ve bilgilerimizi ölçülebilir bir şekle sokarsak bir proje fikri çıkar. Bilgilerimizi karşılaştırma yapabilir bir şekle sokarsak bir proje fikri çıkar. Bilgilerimizi kullanarak ortaya bir şey, bir ürün, bir maket çıkarabiliyorsak bir proje fikri çıkar ortaya. Ve bu şekilde biz farklı farklı çeşitli projeler yazabiliriz. Bundan dolayı bana göre bir projenin daha basit kısımlarındandır bir fikir bulma kısmı. Kaynak araştırma yöntem bulma, bunlar bana göre bir projenin daha önemli ve biraz daha dikkat etmemiz gereken daha zor kısımlarıdır. Çünkü bu kısımlarda çıkabilecek hatalar kaynak tarama kısmında eksiğimiz olursa projemizin uygun şekilde gitmesine engel olabilir. Beklediğimiz şekilde gitmesine engel olabilir. Kaynak taramadaki eksik bilgiler projenin reddolmasına neden olabilir. Yine yöntemi doğru mantıklı bir şekilde kuramazsak projenin doğru beklenen şekilde gitmemesine neden olabilir ve sorunlar çıkabilir. O nedenle proje için fikir bulmak, görebildiğiniz gibi çok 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 büyütülecek bir kısmı yok. Lise düzeyinde düşünüyorsak eğer. Ama bana göre asıl önemli kısımları kaynak tarama ve elbette bununla ilgili uygun bir yöntem bulma üzerine olmalı. Umarım bu anlattıklarımın bir faydası olmuştur. Çünkü proje yapabilecek insanlara ihtiyacımız var. Hangi bilim alanında olursa olsun. Yalnızca fen bilimleri, matematik vesaire için konuşmuyorum. Bunu tarih bilimi için de, dil bilimi için de, edebiyat bilimi için de, her bilim için bilim yapabilecek, proje üretebilecek kişilere ihtiyacımız var. Bunun için bunu yapabilen öğretmenlere ve bu öğretmenlerimizin yetiştirdiği öğrencilerimize ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.